Hiçbir ayrım yapmadan, kimseyi ötekileştirmeden herkesin huzuru ve refahı için çalışmayı sürdüreceğiz. Bunu da son 19 yıldır olduğu gibi yine hep beraber omuz omuza vererek gerçekleştireceğiz. Sizlerin aracılığıyla tüm kamu görevlilerimize şu çağrıyı yapmak istiyorum. Kardeşlerim, Türkiye'de ne mafyaya ne de mafya siyasetine yer vardır. Tehdit dilini siyasetlerinin öznesi haline getirenlerin bu ülkenin memurunu, öğretmenini, polisini, hakimini, savcısını, bürokratını rahatsız ve huzursuz etmesine asla izin vermeyiz. Biz bu makamda olduğumuz müddetçe Allah'ın izniyle kimse sizin kılınıza dahi dokunamaz. Yeter ki siz çalışın, üretin, ülkemize ve milletimize aşkla hizmet edin. Yeter ki siz görevinizi hakkıyla yerine getirmenin çabasını verin. Yeter ki siz büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası hedefinden sapmayın. Gerisi sadece lafı güzaftır. Teneke gürültüsünden ibarettir. Biz Memur Sen'e ve onun hükmü şahsiyetinde tüm kamu görevlilerimize güveniyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Memur Sen Büyük Türkiye buluşmasının bir kez daha hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ülkemize ve milletimize hizmet eden tüm kamu görevlisi kardeşlerime buradan tekrar teşekkür ediyorum. Merhum Akif İnan başta olmak üzere kuruluşundan bugüne sendikamız çatısı altında emek vermiş olup da ahirete irtihal eden kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Memur Sen yönetimine ve üyelerine çalışmalarında Rabbimden başarılar niyaz ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.